Ay anasını ağladı. Merhaba arkadaşlar, sizin yeni bir map'te yanınızdayım. Outlast map'i. Evet, doğru, yanlış duymadınız. Outlast'ın map'i var. Şimdi ben biraz zorladım bunu. Bunu ama bir yeri çözemedim ama. Nasıl anlatsam, neyse gidiyoruz. Ben mikrofonu tutmak hem de bunu yapmak gerçekten çok zor. Ne yaptım acaba? Niye merak ediyorum. Şöyle yapalım. Tamam, tam oldu. Tamam. Yapacağımız şey, bekle, biz buldum ya. Benim konuşmam da gerekiyor arada bir. Yani benim videoculuk zor iş. Yani ondan. Abi ben nereye koyacağım ama ya? Ben tek mouse kontrol etmiyoruz diyorum. Tek mouse kontrol etmiyoruz, hadi. Hadi. Hadi lan. Kovasi. Hadi. Çıkarım onları seni. Çıkarım onları. Benim yanlışım yoktu, çıkarım onları seni. Çıkarım. Karım ne diye sorsanız bir tane oyun. Ya ben onunla bunu oynarım valla. Yani dünyanın en büyük tehdidi. Dostu gece olması gerekti. Aha, unutmuşum nasip. Time set 1600 yapmamızı söylüyordu. Unutmuşum lan ben ha. Oğlum hadi. Ali set mor.
Oldu. Map gitti. Map gitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, map gitti. Ricatı desek. Time set 160. Hadi öyle. Buradan geçmek zorunda mıyım oğlum? Parkurdan nefret ediyorum ama. Hatta söylemek istiyoruz ama parkurlardan nefret ediyorum. Ben onu için kaç saatimi harcadım ama ya. Geçemedim ama nasıl ki? Bırak arkadaşlar, ben buraya geçmek istemiyorum. Lütfen geçelim bir orayı. Minecraft'ta parkur yapmak benim için çok zor. Bir. Arkadaşlar map şöyle bir şey. Şimdi map'in içini tanıtayım size. Severim güzel gelecek bir şey. Arkadaşlar biz de kamerayı nasıl tutuyoruz? Göstereyim. Kamera şöyle tutuyoruz. Ağzımıza bir şey takmışız abiden ne takmışız? Bunlara bak ya. Arnold Arnold Watson'a dönüşmüş. Arkadaşlar. Arnold Watson'a dönüşmüş. Bak kendimi görmek istiyorum. Ben orada olsam kendimden korkarım abiden. Ben orada olsam kendimden korkacak insanım. Öyle bir şey. Ben bana saldırma, 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum yaparım ha. Arkadaşlar bu da skin değil. Map'i kendisinde olan bir şey. Oh, sonunda yukarı çıkmıştım ama ya. Vadip değil. Parkur Askray'da yapmak zorundayız. Neyse, parkuru bitirene kadar ben yapmaya çalışacağım. Nasıl yaptım? Yapmıştım, o yanasını yapacaktım ya. Of.
Nasıl merak ettim. Süperim ya. Abi ama süper oldu işte bu. Bu işte süper oldu. Neyse bu bir tane tastaki damat için kullanmıştı. Biz bunu çıkartalım. Ama tüpümüz hile olmadı. Ama tüpümüz hile olmadı. Ama dalga geçmeden duramıyorum ama ya. Tamam, devam ediyoruz parkura. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim çünkü 15 dakikadan fazla izin vermiyor YouTube. Ben burada durdurayım. Lotus Map'ini tanıttım. Hayırlı uğurlu olsun. Ben ne diyeyim? Yeni kaydediyorum. Parkur geçtikten sonra ikinci bölümü parkur geçtikten sonra yapacağım.